Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık versin inşallah. Sağlık, mutluluk, huzur, kimin ne dileği varsa onu versin. Bizler de çok iyiyiz elhamdülillah canlarım. Şu an saat akşam 10 gibi, yarın misafirim var. Erken saatlerde gelecekleri için şimdiden yapıyorum. Yani şimdiden hazırlık yapıyorum. Yusuf beni yine biraz yordu. O yüzden ne yaptığımı da bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle güzel yumuşacık pamuk gibi bir kek yaptım. Bu ıslak kek olacak arkadaşlar. Çikolata soslu gibi, sosunu da kendim yapacağım. Hem de sizlere de tarif vermek istedim. Kekimi yaptım arkadaşlar. Kek herkesin bildiği gibi normal kek ölçüsüyle yaptım. Yine de size ölçüsünü vereyim. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 3 tane yumurta, 1 su bardağı şeker, 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, bir de aldığı kadar un. Unu ne kadar az koyarsanız o kadar iyi olur. Şöyle yumuşaklığını görüyorsunuz. Üzerine bıçaklarla kesik attım arkadaşlar. Şimdi hemen sosumu yapacağım. Sosuma da Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hızlıca yapayım çünkü kek fazla soğumadan içine sütünü çekmesi lazım sosunu. Şöyle bir, bir buçuk olması lazım, olmadı. Şunu da açalım. 1,5 bardak süt. Ondan sonra yarım bardak sıvı yağ. Sıvı yağımı neyim kaldırmadım arkadaşlar keki yaptıktan sonra. Buraları şimdi temizleyeceğim. İşim bittikten sonra. Yarım su bardağı sıvı yağ. Bu sos için arkadaşlar. Bir su bardağı şeker ama kekimiz biraz tatlı olduğu için bir su bardağı isterseniz koymayın yani. Şekerini kendiniz ayarlayın. Sizlere de tarif vermiş oluyorum. 2, 3, 4,5 kaşık yeterli bence. Kakaosu da 3 kaşık olacak arkadaşlar. Şurada bir kaşık ancak var. Şunu da açalım. Bunu da dökelim. Şöyle kakaolarım var. 2, 3. Söylediğim gibi 3 kaşık ancak oldu. Bunu hemen ocağıma alıp kaynatacağım arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bizler gördüğünüz gibi hiç durdurak yok. Akşama kadar temizlik yaptım. Akşam da işte gündüz saatlerinde yapmak istemedim aslında. Erken saatlerde işim bitmişti ama sabaha taze kalmasını istiyorum. O yüzden bu saatlere bıraktım. Bir de poğaçamın hamurunu yoğuracağım. Onu da dolaba kaldıracağım arkadaşlar. O zaman yine çekerim sizlere. Poğaçamın tarifini sizlere vermek istiyorum. Çünkü çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Süt birazdan poğaça için lazım. Şunu atalım. Kekimin üstüne arkadaşlar bu sosun yarısını ılık dökeceğim ısındıktan sonra. Diğer kalan yarısını da kaynatıp öyle dökeceğim. Aynı sos gibi. Öyle çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin bence.
Şöyle sosumu güzelce karıştırdım. Sizlere bir de şöyle kıvamını çekeyim. İnşallah görünüyordur. Tripodumu yaptım. Yine de fazla bir sağlam olmasa da yapıldı arkadaşlar. Ya birazdan poğaçaya da gelecek ya, o da kalsın orada. Onu da kaldırmam, şeker de girecek. O gidecek. Şurada da unlarım falan var. Çaydanlığım var. Şöyle kendime çevireyim. Çaydanlığımı yıkayacağım arkadaşlar. O yüzden onu kaldırmadım. Başka misafir çaydanlığım vardı. Onda biz çay içtik. Onu kaldırıp yıkayacağım. O da onun için. Sosum biraz ılısın. Ondan sonra hemen kekimizin üstüne dökeceğiz. Sanırım kameradan sadece şurası görünüyor. Burası kısım görünmüyor. Kek çok sıcak. Borcamla yaptım arkadaşlar. Kek kalıbıyla yapmadım bu sefer ya da ince tepsiyle yapmadım. Güzel soslu kalın kalın bir kek olsun diye. Şimdilik böyle yaptım. Kek çok güzel olmuş arkadaşlar. Yumuşaklığı harika. Şöyle hafiften ılısın. Kaynamadan hemen dökeceğim. Sonra sosun geri kalanını kaynatacağım. İçinde kakao var ya zaten hafiften koyulaşıyor. Çok hafif, çok olmasa da sos gibi oluyor. Yani biz öyle seviyoruz. Hep öyle yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. İnşallah beğenirsiniz sizler de tariflerimizi. Fırın çalışıyor sandım vallahi, bir sıcaklık geldi arkadaşlar. Sizlerin günler nasıl geçiyor canlarım? Sizler neler yapıyorsunuz evde? Ne yemekler, ne tatlılar yapıyorsunuz? Bugün boğazım ağrımış vallahi. Yine temizliği ancak bitirdim işte. Akşama kadar uğraştım. Hiç bitmiyor arkadaşlar benim temizlik. Sizlerin de mi öyle bilmiyorum ama gerçekten temizledikçe iyice pisleniyor. Temizlemesem daha pis oluyor. Vallahi öyle geçip gidiyor yani günler. Hep günlerim tamamen temizlikle geçiyor. Akşam da zaten örgü örüyorum da bugün örmedim. Yoruldum çünkü gündüz. Akşam da dedim bunları yaparım. O yüzden örgümü örmedim. O kenarda şimdi atılı duruyor. Sen mi geliyorsun Yusuf? Kapımızı kapat da öyle gel bebeğim. Evin sesi gelmesin, televizyon sesi. Gel. Ne oldu? Abo, niye öyle yaptın? Vallahi nasıl boğazım ağrıyor arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Eğer sesim kötü geliyorsa. Anneciğim çıkar aşkım, öyle iyi olmaz, batar o sana. Şunlar da çadırının parçaları arkadaşlar. Bugün hiç durmuyor vallahi. Bu parçaları alıp alıp atıyor. Çadırını söküp kaldırmıştık. Tut bebeğim. Böyle yapılmaz annem. Ayıp ama. Ben video çekiyorum burada. Ayıp. Çek hadi oradan da o şu tarafta çıkart onları. Yapma aşkım öyle. Sos bayağı da ısındı arkadaşlar. Kenarlardan hatta kaynamaya başladı. Küçük bir tane kaşıkla bir şöyle şeyine bakayım sosuna.
Ilımış.
Güzel değil mi? Tadı güzel miymiş?
Aşkım daha bu sos olmadı ya. Şimdilik güzel değil. Ben sadece kaşıkla bandırdım.
Susadım.
Hafiften bir tadına bakayım. Canlarım şöyle ısındı. Bunu ben şimdi hafiften kaşıkla gezdirsem daha güzel olacak. Çünkü geri kalan devamında şey yapacağız ya. Bu sosu çeksin, kek ıslak olsun diye. Tamam annem, dur bebeğim. Şu kekimin sosunu dökeyim çünkü şey yapacak ya, kaynayacak ya geri kalanı. Güzel koktu mu?
Mis gibi kokmuş. Mis.
Oo.
Bu yağını öyle bir, öyle bir güzel olur ki.
Durdukça güzelleşir mi diyorsun Yusuf?
Misafirler gelince parmaklarını yerler.
Allah Allah, parmaklarını mı yiyecekler? Vay aşkım vay.
Hı hı.
Sen bunu dediysen tamam, bu artık not aldı yani o zaman.
Çok güzel.
Öyle mi?
Hı hı.
Şöyle bolca döktüm. Dibinde arkadaşlar yarısını ayırdım. Bu şimdi o kek onu çekecek. Şu kalan kısmı da kaynayacak. Bu da sos olacak üstüne. Şöyle görüyorsunuz kekimizi. Çok da güzel oldu. Kenarları ıslanmamış. Biraz daha şuradan kenarlarına yapalım.
Anne, ben top oynayayım. Topumu alıp geleyim mi?
Burada mı oynayacağım bebeğim topu? Kenarlar da ıslansın. Canlarım ben bir sosu bir kaynatayım. Ondan sonra tekrar geleyim sizlere. Çünkü bu kaynadı zaten de birazcık bunun başında çırpayım. Videomuzun devamında görüşelim. Canlarım şöyle bol bol sosumu döktüm. Görüyorsunuz. Kenarlarından da şöyle soslar diplere indi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bunun tadı da mükemmel oluyor. Gelen herkes çok beğeniyor. Bence tavsiye ederim yani benim tarifimle yapmanızı. Kekin tarifini de söyledim. Keki ne kadar hamuru cıvık olursa o kadar iyi. Sosu da yarısını ısıtıp döküyoruz. Geri kalan yarısını da kaynatıp üstüne döküyor. Şuralarda biraz pislettim. Şunlar da bulaşıklarım tabii ki. Onları da şimdi toplayacağım. Şöyle görüyorsunuz canlarım. Çok güzel oldu. Misafirlerime afiyet olsun. Sabaha kadar işte bu çeksin. Sabahtan yapınca çekmez ya. Sabaha kadar bu çekecek işte arkadaşlar. Ondan sonra da sabahleyin de servis ederek işte. Üzerine streçle kapatacağım. Biraz soğuduktan sonra buzdolabına atacağım. Elimize sağlık. Çok da güzel oldu bence. Birazdan da poğaçanın hamurunu yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Poğaçanın hamurunu da yoğurayım. O da sabaha kadar beklesin. Sabahleyin de kalkınca hemen onu yaparım. Bir de kalkınca başka şeyler yapacağım. Bilmiyorum, devamını çekerim umarım sabah kalkınca. Ya ikiye böler atarım videoyu ya da tek şekilde atarım. Eğer video uzun şekilde gelmişse tamamını atmışsın demektir yani. O zaman canlarım ben işlerime devam edeyim. Arkadaşlar şimdi de poğaça yapımına başlayacağız. Şöyle malzemelerimi hazırladım ben. Bir yandan da başlayayım, bir yandan anlatayım. Bir su bardağı sıvı yağ döktüm. 2 su bardağı süt koyacağım arkadaşlar. Isıttım sütümü. Süt ılıkla sıcak arası olacak.
Şöyle dökeyim. 2 su bardağı sütümü de döktüm. 1 su bardağı da sıvı yağ. Bir tane yumurtanın sarısını ayırdım. Beyazını da içine koydum arkadaşlar. Şöyle bir pakette instant kuru mayam var. Açamadım. Dur bir bıçak alayım şuradan. Açalım. Arkadaşlar Doktor Oetker'in mayasını kullanıyorum ben. Bu çok iyi kabartıyor. Çok da güzel oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şöyle tuzumu da atayım. Şu ölçünü mü atsam acaba? Bir tatlı kaşığı kadar arkadaşlar. Ben içindeki ölçünden atayım. Siz de bir tatlı kaşığı kadar atın. Şöyle atacağım. Bir tatlı kaşığı oldu. Kapağını da kapatalım. Şöyle bir de şeker koyacağım arkadaşlar. Biz biraz şekerli seviyoruz. O yüzden ben 6 kaşık atacağım. 6, 6,5 kaşık. Eğer ki siz şekeri az seviyorsanız 5, 4,5, 4 o kadar yeterlidir. 6,5 atalım. Tamam. Güzelce bir karıştıracağım önce arkadaşlar bunu. Şuraları bir toparlayayım. Kaşık alacağım arkadaşlar. Bir de unumu çıkartacağım. Şöyle önce kaşıkla karıştırıyorum arkadaşlar. Elim içine şey yapmak istemedim. Sonra ununu yavaş yavaş ilave edeceğim. Unla birlikte yoğuracağım. Vallahi bunun kamerayı hiç ayarlamamışsın arkadaşlar. Çok dengesiz ayarlamışsın. Şimdi unumu koyacağım arkadaşlar. Unum da muhtemelen 5-5,5 bardak olacak su bardağı. Yani 200 milimlik bardak. Ben şöyle ölçü bardağımı kullanacağım arkadaşlar. Bugün bunu yeni almıştım. İlk defa kullanacağım. 200 milime kadar dolduralım önce bir 200 milimi sizlere göstereyim. Daha sonra 400-400 dökelim. Şöyle 200'ü doldurdum. 5-5,5 su bardağı olacak arkadaşlar tahminen. Eğer sulu ve cıvık olursa 6 da olabilir. Şimdi 400 milim dolduruyorum. Üçüncü bardağımı dökmüş olacağım yani. Ölçü bardağı daha iyi oluyor arkadaşlar. Bunu yeni aldım. İlk defa denedim. Bakalım nasıl olacak. Yani diğer bardaklarla aynı su bardağıyla. Onlar 200 milimdi. Bu 400 milim. Yani 450 milim. Şöyle. Şimdi 5 bardak oldu arkadaşlar. 2 bir döktük, 2 bir döktük, bir de bir döktük. 5 oldu. Bir de yarım dolduralım. O da yanımızda bulunsun. Şöyle 200 milim daha doldurdum. Önce elimle güzelce çırparak yapacağım arkadaşlar.
Ne ayarlamış ya? Şu yanı bile ısıydı.
Kim?
Sinek. Şu yanı ısıydı. Bu yanı ısıydı. Anneciğim benim etimde ne tatlılık var.
Bilmiyorum.
Ya Allah aşkına benim etimde niye size hiç sinek sokmuyor? Niye sinekler sizi sokmuyor? Büyükleri sevmez mi etini? Büyüklerin eti yenmez mi?
Anneciğim gözüm yok kolay kolay sanmıyor. Uyusam mı diyor.
Uyan hadi.
Toplarsın değil mi o gece?
Hı? Ben toplarım.
Tamam da ben şey yapacağım.
Canlarım hamurumu yoğurdum. Şöyle görüyorsunuz. Şu leğenimin içine aldım. Çok fazla yoğurdum. Ne kadar çok yoğurursanız poğaçanız o kadar lezzetli ve güzel olur. Bir de çatlamaz üstü. Streçle kapatacağım. Ondan sonra buzdolabına koyacağım. Sabaha kadar duracak. Sabahta kalınca dolaptan çıkartacağım hamuru. Bir saat bir sıcak ortamda tutacağım. Yani hiç tutmanıza bile gerek yok isterseniz. Ondan sonra da şey alacağım. Tepsi mayası. Ondan sonra aman bismillah. Tepsi mayası aldıktan sonra yumurtasını şeysini sürüp fırına atacağım arkadaşlar. Bu kadar basit. Mutlaka denemelisiniz ama. Yani en sevdiğim tarif. Sürekli bunu yapıyorum ben. Gelenler gidenler de çok beğeniyor arkadaşlar. Herkes bayılarak yiyor yani poğaçamı. Dolapta hiçbir şey olmuyor. Dolaba koymaktan korkmayın. Ekşi bir tadı bile olmayacak yani. Gayet iyi olacak. Tam verdiğim ölçülerde yaparsanız gayet iyi olur. Benim hamur biraz şekerli olmuş. Şekerini biraz daha az koymak isterseniz az koyabilirsiniz. Şöyle. Streçle kapatıyorum. Oldu. Bunu şimdi dolabımıza atalım canlarım. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Devamını sabah çekerim muhtemelen. Çünkü sabah kalktığımda yapacağım. Umarım çekebilirim. O zaman sabah görüşelim canlarım. Canlarım tekrardan merhaba. Biz uyandık. Şu an sabah oldu. Herkese günaydın bu arada. Şöyle hamurumu görüyorsunuz. Nasıl güzel mayalanmış. Şu an şöyle üstünü falan geçmiş. Ha, dolapta mayalanmaz diyenler oluyor. Korkanlar oluyor ama bence hiç korkmaya gerek yok. Şöyle görüyorsunuz. Akşam koyduğumda azıcıktı hamur. Şimdi ağzı beraber dolmuş. Hamuru şimdi çıkarttım arkadaşlar. Peteğin yanına sıcak bir yere koyacağım. Üstü streç, üzerine toz falan kaçmaz. Peteğin yanına sıcak bir yerlere koyacağım. Bir yarım saat kadar dinlendireceğim orada. Daha sonra alıp tepsi mayası aldıracağım. Ondan sonra da fırına vereceğim inşallah. Aşamalarda tekrar görüşürüz. Canlarım, misafirlerim gitti. Çok güzel vakitler geçirdik. Eski evimin oradan arkadaşlarım da arkadaşlar. Orada birbirimize çok gider gelirdik. Buradan da izliyorlarsa onlara selam olsun. Onlar da izliyorlar beni. Çok güzel vakit geçirdik arkadaşlar. Birbirimizi bayağı özlemişiz. Çay içtik, sohbet ettik. Şöyle poğaçamın son halini sizlere göstermedim. Onu bir göstereyim. Şöyle poğaçamı görüyorsunuz.
Poğaçaları yedik arkadaşlar. Tabi bu kalanları fazla da yiyen olmadı. Yine de bunlar da kaldı. Şöyle şurasını alayım, biraz yanık gibi bir şey olmuş. Çok da lezzetli olmuş arkadaşlar poğaça. Söylediğim gibi biraz şeker fazla olmuş. Ama olsun, yine de tadı güzeldi. Şöyle kısır yaptım. Islak kekimi zaten akşam çekmiştim canlarım sizlere. Şöyle. Kısırım da çok lezzetli olmuş. Fazla bir salça koymadım o yüzden şöyle pembe gibi. Şurada çekeyim. Çok güzel olmuş arkadaşlar kısır. Biraz fazla yapmışım. Bu da kaldı. Bunu da kapağını kapatayım dursun. Yiyen olur illaki. Şöyle bulaşıklarımı toparladım. Makinenin içine bulaşıklarımı kaldırdım. Ondan sonra da buraları topluyorum arkadaşlar. Şimdi de çaydanlıkları yıkayacağım. Çaydanlıkları oraya koydum. Bunları neyle yıkayacağım arkadaşlar? Cif, bir de buzdolabı poşetinden yıkayacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Pırıl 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 diyor yani. Bunu bir gün sizlere detaylı bir şekilde çekeyim. Ondan sonra atayım. Çok güzel oluyor. Şimdi çekeceğim arkadaşlar. Yani şimdi yıkayacağım. Buraya boşalttım, işlerini koydum. Şöyle masam falan toparlandı, temizlendi. Ondan sonra da Yusufcuğum da evde ödev yapıyor. Herkes bir taraflarda. Eşim daha işten gelmedi. Ona yemek hazırlayacağım. Daha hiçbir fikrim de yok. Ne pişirsem acaba, ne yapsam diye. Bilmiyorum, bakalım ne pişireceğiz. Hava da çok güzel. Arkadaşlarım erken gelip erken gittiler arkadaşlar. Çocukları okulda. O yüzden erkenden geri döndüler. Normalde biz misafirliğe gittiğimiz yerlerde biraz geç kalkıyor ya. Onların çocukları var diye erken kalktılar arkadaşlar. Yusufcuğum da evde televizyon izliyor. Ben gideyim banyodan bir cifimi bir alayım. Bismillah. Şöyle banyomuzun ışığı da açık kalmış. Buralarda böyle düzenledim canlarım. Şöyle görüyorsunuz. Kesin bazıları diyecek oraya kadar da mı çektin diye. Benim için bir sakınca yok arkadaşlar. Çektiğim zaman yani ne bileyim bir sakınca görmüyorum. Şöyle cifimi aldım. Şöyle A101'in kendi markası arkadaşlar. Bütün cifler aynı. Ben sadece böyle bir şeyler parlatırken bir de lavabolar falan yıkarken kullanıyorum genellikle cifi. O yüzden benim için sıkıntı yok yani marka olup olmaması. Şimdi bir de buzdolabı poşeti çıkartacağız. Şuranın düzenini de göstereyim sizlere. Şuralar biraz bozulmuş. Şu buzdolabı poşetlerinden arkadaşlar çokça almıştım. Alışveriş videomda sizlere göstermiştim. Çok kullanışlı oluyor. Ben çok çok kullanıyorum bunları. Heh. Buna şimdi arkadaşlar cifi dökeceğim dökeceğim parlatacağım. Güzelce ne olacak inşallah.
Şöyle döktüm arkadaşlar cifi. Bunları bol bol susuz bir şekilde şöyle çaydanlığın üst kısmına süreceğim arkadaşlar. Ondan sonra da pırıl pırıl olacak. Üzerinde kireç lekesini her şeyi alıp götürüyor. Tertemiz oluyor. O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun canlarım. Bir sonraki videomuzda inşallah görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bol bol yorum yapmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz desteklerinize çok ihtiyacımız var. Çünkü daha kanalımız çok küçük. İnşallah bir gün büyüdüğünü de hep beraber büyük bir aile olduğumuzu da görürüz. İnşallah hayırlısıyla. Yani her şeyin hayırlısı. Her zaman hayırlısını diliyorum. Şükürler olsun Rabbime. Buna da şükür. Yani her şeyin de hayırlısı. İnşallah Allah'ım hayırlısını verir herkeslere. Kimin gönlünden ne geçiyorsa Rabbim dilediğini versin inşallah canlarım. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yusufcuğum da geliyor. Sen bay bay yapmayı istemiyor musun? Gel bakın buraya. Bugün hiç videomda görünmedin. Neden? Ne oldu? Ne yaptın? Ha tamam canım. Gel buraya bay bay yap da öyle git. Gel yanıma. Yusufcuğun işi varmış. Gel bakalım.
Bay bay.
Görüşürüz de hadi. Seni çok seviyor biliyor musun abiler, ablalar?
Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ablalar, abiler seni çok seviyor. Ben de sizleri çok seviyorum de gel de bir. Gel buraya.
Ben de sizleri çok seviyorum.
İyi ki varsınız de annemin kanalında kalın de güzel güzel sözler söyle bakalım. Hadi bakalım.
Ben de sizi seviyorum. Annemin kalınında kalın. Dostça kalın.
Hoşça kalın.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet Yusufcuğum hepinizi çok seviyormuş. Hepinizi çok seviyoruz canlarım. Bir sonraki videomuzda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.